Efendim merhabalar. Tekrar Yatırım Finansman'ın kanalında beraberiz. Saygıdeğer Dan Levent, kıymetli üstadımla. Hoş geldiniz üstadım.
Hoş bulduk hocam, değerli hocam.
Teşekkürler kıymetli üstadım. Şimdi şöyle, herkes Merkez Bankası'nın bu ayki para politikası kurulu toplantısında faizleri pas geçeceğini çantada keklik olarak yorumlarken benim aklıma yine enteresan duygular girdi. Ama bunu size aktarmadan evvel ve kıymetli yorumunuzu almadan evvel güzel bir senaryo yazayım. Biliyorsunuz iyi yazarım senaryoları. Şimdi bir cari açık derdi ortaya çıktı bir anda. Şimdi normalde biz cari fazla vereceğiz gördünüz mü vesaire falan diye çok cesur konuşuyorduk. Bunun bir sebebi vardı. Türkiye'nin ithalatının %85'inden fazlası biliyorsunuz ham madde, aramalı, yatırım malı. Yani Türkiye büyümek için cari açık veriyor. İlginç bir yapısallık var. Ne zaman cari fazla veriyoruz falan diye böyle müjdeli bir haber geliyor, ben anlıyorum ki o zaman büyüme yavaşlıyor.
Evet.
Fakat benim yıllardır sizin de daha ilk gününden takip ettiğiniz sabah raporlarında, hatta yurt dışına bile beraber gittiğimizde hatırlarsanız yanınızdan yazardım onu. Hep aklıma şu gelirdi. Ya bir gün ters bir şey olacak. Çünkü bizim cari açığımızın içerisinde çok ciddi miktarda milyarlarca dolar enerji faturası var.
Doğru.
Eğer büyüme yavaşlarken bizim mecburen satın almak zorunda olduğumuz enerji emtiyasında fiyat roketle mi yukarı giderse bu sefer yapısallığa ters taraftan yakalanacağız. Yani büyüme yavaşlarken cari açık artmaya başlayacak ki bu hiç hoşlandığımız bir konu değil.
Evet.
Şimdi diyelim ki cari açık arttı. Hadi olur, finanse edeceğiz. Çünkü bir borç değil. Sonuçta bir yerden para geliyor, bunu kapatıyoruz. Bazen aksakallı dede yastığın altına para bırakmış gibi espri yapıyoruz. Yani bu net hata noksan kalemi falan. Fakat işin kötü tarafı Fed'in, ki birazdan siz de tartışacaksınız, faiz artışları da gündemde. İlk önce 3 dediler, sonra 7 dediler. Yani 3'ten 4'e, 4'ten 5'e, 5'ten 6'ya, 7 derken Mart ayından itibaren Fed'in faiz artacağı da ortada ve hikayesi çok yakışıklı olmayan ülkelerden de bir para çıkışı olacak. Yani dolar değer kazanacak bu ülkelerde. Şimdi olaya bakın. Enerji emtiyası ve üretim için gerekli emtianın fiyatı dalgalanıp yükselirken bir de bizim gibi ülkelerde dolar değerlenecek. Şimdi bu iki gerçek ortada. Yani büsbütün ulusal paraları baskı altına alan bir durum var. Bu arada Merkez Bankamızın da sanıyorum bu yayını seyrederken değerli izleyenlerin belki bu kararı almış olacak ya da almamış olacak bir faiz kararı var bizi bekleyen. Şimdi hepimiz biliyoruz ki Merkez Bankası öyle ya da böyle kıymetli üstadım faizleri tek haneye getirme iştahında ve hevesinde. Yani konjonktür uygun değil ama yani bunu anlıyoruz biz. Hani hatta biliyorsunuz Maliye ve Hazine Bakanımızın bir toplantısı oldu ekonomistlerle. Ben de katıldım.
Sayın Bakan dedi ki politika faizini anlamlı olmaktan çıkardık dedi. Böyle bir önemli bir cümle bu. Çünkü piyasa faizi ile politika faizi arasında makas açılınca hakikaten anlamsız hale geldi. Ve hemen arkasından da faizleri arttırmayacağız diye çok böyle ciddi bir cümle kullandı. Ben onu tersten aldım. Faizleri düşüremeyeceğiz gibi anladım. Yani arttırmayacağız demek, yani aslında bizim düşürme eğilimimiz vardı ama enflasyon %50 falan olmuş. Hani bir milletin yüzüne baka baka bu sefer faizleri düşürmeye kalksak, demin bahsettiğim cari açık, demin bahsettiğim emtia fiyatlarının yukarı doğru gidişi, enerji fiyatlarının yukarı doğru gidişi, Fed'in faiz arttırması falan derken yani Merkez Bankası rüzgara karşı, akıntıya karşı koşmaya çalışacak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben dedim ki içimden, ya bu Şubat ayı toplantısı her zamankinden daha kritik. Çünkü bütün merkez bankaları şunu düşünür. Üstad benden iyi biliyorsunuz, çok iyi takip ediyorsunuz. Ya ben bugün bir gün faizleri yükselteceksem elimde fırsat varken düşürdüğüm yere kadar düşüreyim derler. Çünkü sonuçta mahcup olmayayım piyasaya diye. Merkez Bankası'nın bence bu konjonktür içerisinde faiz düşürecek tek fırsatı yarınki toplantıydı diyorum. Dıydı diyorum. Niye diyorum? Çünkü ya enflasyon olmuş %50. Fed'in faiz arttıracağı aşikar. Dünyada enerji fiyatları topuklamış gidiyor. 100 dolara, ardından petrol 125 dolara belki gidecek sene sonuna doğru. Yani siz bu konjonktürde önce yarınki, yani şu an bizi seyreden kıymetli izleyicilerimizin merak içinde olduğu bu para politikası kurulu toplantısı ve bununla bağlantılı olarak gelecek ayın 16'sında FED, 17'sinde yine Merkez Bankası toplantısı üst üste geliyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz durumu? Lafı biraz uzattım ama hani böyle bir intro girmek zorunda. Uzay filmlerinde olur ya böyle uzun uzun anlatılır. Onun kusura bakmayın. Buyurun.
Estağfurullah hocam. Şimdi dünyada bazı gerçekler var ve bunu uzun zamandır değiniyoruz bunlara. Bu gerçeklerden bir tanesi üfe'nin dün aylık 1'e yaklaşık gelmesi, 1 gelmesi Amerika'da ve senelik manşet enflasyonun 7,5'a ulaşmış olması. Şimdi biliyorsunuz Amerika'da geçtiğimiz haftalarda bir anket yapıldı ve bu anketin sonucunda %65 halk en çok korktuğu ve ürktüğü şeyin enflasyon olduğunu açıkladı ve mutsuz olduğunu belirtti. Dolayısıyla gene geçtiğimiz hafta yapılan bir basın toplantısında Biden net bir mesaj verdi ve enflasyonu Jerome Powell çözecek dedi ve topu onun kucağına bıraktı.
Şimdi burada çok büyük bir problem var. Çünkü seçim dönemi biliyorsunuz bu sene Amerika'da ve demokratlar da %65 potansiyelde en büyük sorun enflasyon diyen bir halkı görmezden gelemezler ve bu soruna eğilmek zorundalar seçim kaynaklı.
Evet. Doğru. Ara seçim var.
Fakat dünyada çok enteresan şeyler oluyor ki bunu çok uzun bir programda tartışmamız gerekiyor. Çin'in Amerika üzerinde attığı iki tane füzeden bahsedeceğim. Biri koronavirüs, diğeri de enflasyon tedarik zinciri kaynaklı enflasyon belası. Enflasyon iki şeye dayanıyor. Siz tabii bunu benden daha iyi bilirsiniz. Arz ve talebe kaynaklı yükselir veya düşer. Şimdi siz talep tarafını faizlerle kontrol edebilirsiniz. Bu talebi düşürebilirsiniz. Hatta 10 yıllıkla 2 yıllık faizler arasında çok ciddi bir makas oldu ve getiri eğrisinin arka tarafı, yani 2 yıllık faizler yukarı kalkarken 10 yıllık faizlerdeki yükseliş biraz eğimi biraz daha düşüşe doğru geçti ve bir şey belirtisi ortaya çıktı. Acaba resesyon olur mu Amerika'da diye.
Evet. Kısa vadede belirsizliği kastediyorsunuz yani.
Aynen.
Evet.
Aynen. Fakat biliyorsunuz bu işin bir de arz tarafı var. Arz tarafında çok önemli gelişmeler oluyor. Bunlardan en önemlisi Çin'in Zero Covid Policy diye adlandırdığı en ufak bir bölgede veya birimde ateşli veya virüslü bir vaka tespit edildiğinde bölgeyi tamamen kapatıyor ve o bölgeden yapılan herhangi bir çip olabilir ya da başka bir ihracat duruyor. Bununla ilgili açıklamaları da Japonya Merkez Bankası'nın bir kurul üyesi anlattı ve böyle bir tedarik zincirinde bozukluk olduğu sürece fiyatların aşağı gelme ihtimalinin çok zayıf olduğuna değindi. Yine geçtiğimiz günlerde Kanada'da büyük bir direniş vardı, tırcıların direnişi. Hem aşı olayına karşı hem de artan fiyatlarda yaşanan enflasyona ve hayat pahalılığına karşı bir direniş gerçekleştirdiler ve bir grup haline geldiler. Bu direnişinle birlikte belki de bazı bölgelere malın gidiş gelişinde sıkıntılar yaşanacak. İşte bunları komple topladığımız zaman bu arz tarafında yaşanan sıkıntıların kendi kendine düzelecek tarzındaki fikirlerin, düşüncelerin çöpe atıldığını görüyoruz ki bu da aslında enflasyonun geçici olmaktan çok kalıcı olacağına dair en büyük göstergelerden bir tanesi. Dolayısıyla
Yani şöyle anladım, kendi haline bırakılacak bir şey olmamakla beraber müdahale imkanlarımız da kısıtlı. Sizin anlattığınız gibi.
Kesinlikle yani çünkü arz tarafına müdahale edemiyorsunuz.
Evet.
Yani siz Çin'e sen o zero covid policy'yi kaldır, bana eskisi gibi mal gönder diyemezsiniz ya da buna müdahale edemiyorsunuz.
Doğru.
Dolayısıyla siz istediğiniz kadar faizi yukarı çekin, enflasyonu düşürmek konusunda çok başarılı olamayacaksınız şu durumda. Buna ek olarak emtia fiyatlarında özellikle enerji bazlı son dönemde yine hububatlar ve diğer değerli metallerde yaşanan yükselişler de aslında enflasyonun önümüzdeki süreçte nasıl çabuk inmeyeceğinin en büyük sinyalini veren olay. Dolayısıyla bu bazda dünyayı değerlendirirsek birçok ülkenin de bu gelen tehlikeye karşı bunu görüp faiz artırımına gitmesi ve son dönemde de Rusya olsun, Brezilya olsun ve birçok ülke faiz artırımıyla ardı ardına bu konuda kendilerini koruma altına almışken bizim yaklaşık 20 senedir devam eden bu dolar likiditesinde bu ekonomik politikayı uygulamayıp gelip son dakika tam dünyada her şey tersine dönerken, tam bir tsunami başlayacakken, 2022'de nelerin olacağını kimsenin bilmezken ve büyük bir şey beklentisi varken, kriz beklentisi varken fiyatlarla, şişen fiyatlarla ilgili bizim gelip bu ekonomi politikasını ortodokstan anortodoksa çevirmemiz ya da heterodoksa çevirmemiz aslında çok anlamlı olmadı.
Doğru.
Dolayısıyla
Ya aslında en doğrusunu siz söylediniz. Bu unorthodox aslında. Ya, heterodoks değil yani aslında.
ya anortodoks. <laughs> Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu fiyatların geri, enflasyonun ve fiyatların geri gelmemesine karşı petrol fiyatlarında ve enerji fiyatlarında bağımlı olduğumuz için yaşanacak yükselişler de bizim faiz indirimi sürecini sekteye uğratacak ve eğer biz faizi geriye çekmeye kalkarsak bu sefer normal 10 yıllık faizimiz ve kredi faizleri tam da daha önceki aylarda yaşandığı gibi geriye çektikçe onlar yukarı kaçacak.
Dediğiniz doğru yani.
Biz geriye çektikçe onlar yukarı kaçacak.
Tabii.
Halbuki bunun doğrusu biz yükselttikçe onların geri gelmesi. Tıpkı Naci Ağbal dönemindeki gibi.
Doğru.
Eğer biz Naci Ağbal döneminde olsaydık bugün o gün faizler belki 19'a çıkarılmıştı ama kredi faizleriyle birlikte 10 yıllık faizler 14'e gerilemişti. Ama burada biz zorla bu faizleri aşağı çektikçe uzun vadeli beklenti 10 yıllık faizler yukarı, krediler de yukarı kaçacak. Bununla birlikte biz birçok önlem alacağız. Birçok vergi, devlete girecek olan vergiden feragat edip Birçok değişik önlemlerle birlikte aslında biz
Doğru. İç borçlanmaya tabii ağırlık vereceğiz ya da dış borçlanmaya.
borçlanmaya, bu enflasyonu düşürememeye, halkı enflasyon karşısında ezilmesine sebep olacak politikalara devam etmiş olacağız. Bu politikalarla gittiğimiz sürece de, biz normale dönmediğimiz sürece de bu bir yerde artık tıkanacak ve tekrar normale dönmek zorunda kalacağımız günlerde gelecek diye düşünüyorum.
Yani benim anladığım kadarıyla hani biraz riskli bir yaklaşım var şu açıdan. Ya kibarca söylüyorum. Dünyada faizler yükselmeye başladığı zaman sıfıra yakın ya da eksi faizlerle parasını değerlendirmeyip emtia piyasalarında spekülasyon yapan yatırımcıların önemli bir kısmının tekrar Amerikan tahvillerine ya da güçlü ülkelerin tahvillerine dönebileceği düşüncesiyle bu emtia fiyatlarındaki dalgalanmanın veya yükselişin sakinleşeceğini bekleyen çok umutkar diyeyim. Yani umutkar yaklaşımlar var. Elbette ki üretim maliyetlerinde para ve sermaye piyasalarındaki emtia fiyatlarının gevşemesiyle beraber bir rahatlama olacak. üfe biraz daha dünyada gevşemeye başlayacak. O yüzden biz niye faizleri arttıralım ki? Yani fırtınanın geçmesini bekleyelim. Kafamızda biraz kuma gömelim demeyeceğim ama yani güvenlikli bir yerde duralım gibi bir yaklaşım var. Fakat ben anladığım kadarıyla Mart ayına geldiğimizde FED faizleri arttırdığında artık Merkez Bankamızın pas geçmek gibi bir lüksü de olmayacak. Yani bunlar süreç sert olacak sizin söylediğiniz gibi. Yani çözüm olmayacağı gibi pansuman da olmaz. Çünkü çok güzel söylediniz. Politika faizinin yukarı çıkması aynı zamanda kredi faizlerinin ve piyasa faizlerinin de geriye gelmesi sonucunu yaratıyor. Ancak biz bunda direndikçe 2018'deki biliyorsunuz o vahşi kredi faizlerini hatırlıyorum.
Kesinlikle.
25'ler, 30'lar, 35'ler, factoring'de ben hatırlıyorum 50'ler falan konuşuluyordu. Hatta geçen 2 hafta evvel %58 ile geçen işlemlerin de olduğunu duydum. Yani bu inanılmaz bir şey.
Evet.
O zaman herkes kısa vade iş yapmaya bakar. Büyümeyi de kaybederiz. Peki şunu soracağım. Bunun sermaye piyasalarına ve diğer sermaye piyasası enstrümanlarına nasıl bir yansıması olur? İki senaryoda değerlendirelim isterseniz. Merkez Bankası hani kabus senaryosu diyelim. Faizleri düşürdü. Son fırsatım dedi. Ya da Merkez Bankası pas geçti. Bir sürede pas geçmeye devam edecek.
Hocam şimdi benim yatırımcılara önerim, tabii birçok fon yöneticisini, ciddi fon yöneticilerini de takip ediyorum. Görüşlerini alıyorum. Kendi görüşüm de aynen şöyle: 2022 senesi yatırımcılar için, fon yöneticileri için kabus bir sene olmaya aday. Biz bu seneyi enflasyon karşısında zarar ederek kapatacağız. Her halükarda. Gerek Türk yatırımcısı gerek de yabancı yatırımcı.
Bu 2022 senesi profesyonellerin, likitte kalanların, piyasayı bekleyenlerin senesi olacak. Çünkü burada geçtiğimiz günlerde de gördük Rusya-Ukrayna krizinde, belki ileride Çin-Tayvan krizine atlayacak mertebe yaşananlardan sonra. Çünkü dünyada acayip şeyler oluyor ve güç dengesi batıdan doğuya doğru kaymaya başladı. Ve bunu her toplantıda, her krizde daha net bir şekilde yaşıyoruz. Piyasaların da en ufacık bir krizde çok ciddi dalgalanmalara sebep olduğunu görüyoruz. Burada yatırımcının ana parasını koruma senesi diye geçecek. Evet, belki enflasyon karşısında bir miktar zarar edeceğiz ama bunu 2023-2024 senesinde ana parayı koruyarak kendimizi limanda vaktimizi geçirerek, denize açılmayarak 2023-2024'ü beklemek zorunda olacağımızı hissediyorum. Bunu da nereden anlıyorum? Negatif getirili faize sahip Avrupa ve Amerika dünya bonolarında 18 trilyon dolarlık bir giriş varken geçtiğimiz dönemde bu 4 trilyon dolara kadar erimiş. Yani 14 trilyon dolar likit olmuş. Ve baktığımız zaman Goldman'ın raporunda da bonolardan çıkıp likit kalmaya geçtim. Yani nakitte duracağım diyor. Nakit is the king diyor bu sene için. Dolayısıyla iş yapmaktan çok iş yapmamayı tercih edecek birçok fon. Geçtiğimiz haftada borsaya en fazla girişin olduğu haftalardan birini yaşadık. 50 milyar dolar civarında ki bunu da retail'ler, yani küçük yatırımcılar sağlamış ve fonlar çıkmışlar. Dolayısıyla yarın öbür gün yaşanabilecek ciddi bir haber kaynaklı ters bir haberde fonlar likit olduğu için ve küçük yatırımcı dünyada hisse senedinde olduğu için yaşanacak bir panik hisselerde çok ciddi volatilitenin oluşmasına sebep olacak.
%100, %100.
Bizde de enflasyon %50'lere gelmişken politika faizi 14, normal banka faizleri 17 ile 20 arasında dalgalanırken burada 30 puanlık fark da insanların borsada bir miktar değerlendirme yapması gayet normal. Ancak bunu da şunu da gördük ki geçtiğimiz haftalarda doğalgaz krizi, enerji krizi, bu tip şeyler sanayi şirketlerini çok ciddi şekilde yaraladı. Fiyatlar çok ciddi şekilde geri geldiler bu krizden dolayı. Önümüzdeki süreçte de bu tür belirsizlikler yaşanması halinde borsada da ana paranın en azından bir miktar geriye çekilmesi sağlanabilirse bu da yatırımcında bir panik havası oluşturacak. Dövizde diyorsunuz kur korumalı mevduat var ve o da hareket etmiyor.
Doğru.
Faiz zaten enflasyonun altında, dolayısıyla net bir şekilde para kaybedeceğimiz bir sene olarak gözüküyor şu anda. Ancak biz kendimizi yine limanda koruyup tasarrufa önem verip daha fazla tasarruf edip bu seneyi az yara bereyle, yani kavgaya girersiniz bir kafa göz dağılır, hastanelik olur, Sırtınızı duvara dayayıp yumrukla karşılık verip daha düşük bir yara alıp çıkarsınız ve eve gidersiniz.
Doğru, doğru. Evet.
Biz onu yapmaya çalışacağız. Yani 2022 senesi hepimiz açısından enflasyon karşısında zarar edeceğimiz bir sene olacak. Dolayısıyla çok fazla hareket etmeden, çok fazla daldan dala sıçramadan, panik yapmadan psikolojimize gem vurup beklemeyi tercih edeceğimiz bir sene. Bu bekleme nakitte de olabilir, bir değerli metallerde de olabilir. Değerli metallerle ilgili görüşlerimi istiyorsanız biraz sonra sizin açıklarım.
Üstadım bir 5 dakika daha var ama nazire olsun diye ben size şöyle esprili bir şey yapayım işte. Hafta sonu biliyorsunuz bir yurt dışına gittik. Biraderimizi görmeye, OECD Büyükelçisi olduğu için. Şimdi bazı restoranlara, kafelere gidiyorsunuz, bazı hesap ediyorsunuz. Şimdi genellikle tevatür şu, abi yurt dışı çok pahalı oldu, bak bizim paramız böyle bilmem ne. Vallahi üstad ben size net söyleyeyim. Bazı ödediğim hesaplarla Türkiye'de ödediğimiz hesaplar neredeyse eşitlenmiş. Yani Türkiye'de gıda emtiyasında özellikle çok ciddi bir yükseliş var. Dünya Gıda Fiyatları Endeksi ile Türkiye Gıda Fiyatları Endeksi arasındaki makas çok şiddetli bir şekilde açıldı. Yani 1'e 5 nispetinde bir yükseliş var. Hani emtialara geçiş yapacaksınız diye ben anlatıyorum. Yani bir tabağın fiyatı, yediğimiz bir tabağın fiyatı inanılmaz yükseldi. Eve bir alışveriş yaptığı zaman şöyle diyeyim, İngiltere ve Almanya'da yapılan bir araştırma sonucunda Türkiye'de bir filenin dolmasıyla Almanya ve İngiltere'de bir filenin dolması arasında fiyat farkı kalmamış. Şaka yapmıyorum. TL olarak yani. Şimdi buradan hareketle ben size hani şöyle diyeyim, kıymetli maden metal meraklısı olan Ayşe teyzeler ve aynı zamanda Ahmet amcalar için neler diyeceksiniz onu merak ediyorum ama yani bu faiz yükselişi umarım önümüzdeki günlerde özellikle gıda emtiyasında, yani aslında normalde alım satımcı, fiziki alım satımcı değil ama spekülasyon sahibi girip de fiyatı yükselten insanları biraz sakinleştirir, biraz başka tarafa doğru alır. Söz sizde üstadım, buyurun.
Hocam şimdi hiç kimse faizlerin yükselmesini, yani hiçbir vatandaş hiçbir ülkede faizin yükselmesini istemez. Neden istemez?
İstemez tabii.
Çünkü daha ucuz fiyata kredi alıp daha uygun şartlarda araba, ev almak herkesin hayali. Dolayısıyla burada faizlerin yükselmesini hiç kimse istemiyor. Ancak biz faizleri düşürerek aslında enflasyonun patlamasına, dövizin patlamasına, vatandaşın fakirleşmesine sebep olduk. Yani faizin düşmesi merhem olmadı.
Doğru.
Bu açıkça ortada. Yani gün geçtikçe daha fazla düşmedi de.
Düşmedi de zaten yani. Düşmedi.
Yani daha da fakirleştik. Daha da çok hesaplar ödemeye başladık. Enflasyon daha da yukarı gitti.
Doğru.
Kur da daha yukarı gitti.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla burada oyun, yani sistemi, ekonomik sistemin de bir hata olduğunu kabul edip bunun üstüne eğilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ki bunu daha önce 2007 ile 2011 seneleri arasında biz gerçekleştirdik.
Diğer tarafa gelince değerli metallerle ilgili şimdi biliyorsunuz faizler yukarı gittiği zaman herkesin bir şeyi var. Altın ve gümüş fiyatları düşer. Neden? Bir faiz avantajı olmadığı için.
Doğru.
Halbuki dünyada bugüne kadar 12 kere faiz arttırımı döngüsünde bulunmuş 1971'den beri. Bu 13. olacak Mart ayındaki başlangıçta. En son 2015'te Aralık 2015'ten başlayıp 2018'e kadar devam eden 225 baz puan Fed'in artırımı sonrasında altın fiyatları %17 prim yapmış. Ancak o dönemde piyasada dolaşan para arzıyla bugünkü aynı değil. Diğer faiz artırımı döngülerinde de altın %27'ye yakın ortalama değer kazanmış. Bugün baktığımızda altın fiyatları geri geldiğinde aşağıda bir balina var. O balina kim biliyor musunuz? Rusya ile Çin. Biraz da Singapur. Alıyor, her fırsatta alım yapıyor. Bugüne kadar Amerikan bonolarına yatırım yapan Rusya ve Çin bundan sonra artık bu bonolara yatırım yapmayacağını ve altın bazında hareket edeceğini açıkladı. Burada tabii dijital yuanın çıkması, şimdi kış olimpiyatlarında 5 milyon kişiye şey yapılacağı, sunulacağı, işte Rusya'nın dijital parada altını endeksi çıkacağını söylemesi, 650 milyar dolara yaklaşan bir rezerv sahibinin %50'nin üstünde altınla şey olması, altını her düşüşte alım fırsatı olarak değerlendiren merkez bankaları var. Şimdi faiz, enflasyon %7,5'a geldiğinde Fed'in politika faizi 0,25. Yavaş yavaş yükseltirken aradaki oluşan fark altının en çok nemalanacağı şeylerden bir tanesi. Yani %7,5 enflasyona %0,50 0,25 artırılacak bir faiz altının düşmesine sebep olmaz. Aksine nemalanmasına sebep olur. Dolayısıyla Ayşe teyzeler özellikle dolar TL sabit kalsa bile yarın öbür gün bu yaşanan krizler devam ederse Ukrayna Rusya arasında veya bu iş Tayvan'a sıçrarsa veya daha yavaş Fed hareket ederse veya bir yerden sonra borsalar çöküp Nasdaq 3000'lere gelip Fed bu işte topa girip tekrar ben para basacağım derse bu işten en fazla nemalanacak olan değerli metaller olacaktır.
Doğru.
Dolayısıyla ben yatırımcılara enflasyondan bir miktar korunmak için değerli metallerde bir kısımda likitte nakit olarak 2022 senesinde hani profesyonel yatırımcılar zaten emtia piyasalarını takip ederek, borsalardaki düşüşleri takip ederek bir teknik analizle, finansal okuryazarlıkla kendilerini geliştirip para kazanmaya çalışıyorlar ama bu işle ilgilenmeyen yatırımcılar için çok zor bir sene geçecek. Panik yapmasınlar, bu seneyi kapatsınlar. Bu şekilde nakitte veya değerli bir metalle birlikte kendilerini hedge etmeye çalışsınlar ve önümüzdeki maçlara baksınlar diye düşünüyorum.
Dan Üstadım çok çok teşekkür ediyorum. O kadar kısa süre içerisinde o kadar kıymetli ve özellikli yorumlar sığdırdınız ki sizden başkası bunu başaramazdı zaten. Şöyle diyelim, tabii para politikası kurulu kararı çok kritik. Ama siz dünyada daha başka kritik gelişmelerin de olduğunu söylediniz. Şimdi bizim para politikası kurulu üyelerimizin, orada kıymetli hocalarımız da var, hem dünya konjonktüründeki bu riskleri hem de Türkiye'nin kendine has risklerini de gözeterek doğru bir karar alacaklarını umuyorum. Elbette bu konjonktürde faiz düşürmek zaten doğru bir karar değil. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi Mart ayından sonra başlayacak bu yeni cycle'da, faizlerin yükselme cycle'ında faizleri sabit tutmak, pas geçmek de yaraya merhem olacak bir çözüm değil. Bizim enflasyonu düşürüp vatandaşımızı tekrar refah içindeki ortama getirmemiz gerekiyor. Türk lirasını istikrarlı kılmamız gerekiyor. Efendim bu duygu ve düşünceler içerisinde en başta bize bu platformu sağlayan Yatırım Finansman'a, ardından saygıdeğer Dan Levent Üstadıma ve bu yayında emeği geçen herkese ve siz değerli izleyicilerimize teşekkürü bir borç biliyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Hayırlısı olsun efendim. Ülkemiz için ne hayırlısıysa o olsun.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.